Hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çarkımızı hazırladım. Arkadaşlar şimdi yapacağım. Kim çıkarsa hesabı vereceğim. Arkadaşlar oyuncu isimlerini yazdım çünkü özele girer. Ve çeviriyorum. Hadi bakalım. Ve küçük bir farkla Tuki Life hesabı kazandı. Arkadaşlar olmasaydı şu şekilde Keja'ya gelecekti. O kafadan sıktı şu anda. Evet. İstiyorsanız tekrar çevirelim. Ama haksızlık olur. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.